Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Şipşak. Yeniden karşınızdayım. Bugün Senin Resmin yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Yay! Bugün arkadaşlarımız bizlere resim yapacak. Ve günün sonunda en iyi resmi yapan büyük ödül şapkanın sahibi olacak. Yay! Bakın ya, puan tablosu düşmüş. Buracı hiç çalışmıyor mu ya? Biraz şuralara bakın arkadaşlar. Evet sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi yarışmacılarımızın önünde bir guaj boya, bir sulu boya ve bir fırça var. Ve biz yarışmacılarımızdan istediğimiz şey ise onlardan resim çizmesi. Yay! Ve önlerinde birer kağıt var. Ve yarışmanın sonunda en iyi resmi yapan birinci olacak. Yay! Evet arkadaşlar, şimdi çizimlerinize başlayabilirsiniz. Görüşürüz.
Ne çiziyorsun sen öyle be?
Sana ne? Benim resmim en güzel resim olacak.
Aynen. Kesin kazanırsın. <laughs>
<laughs> Bak.
Bir kere. Ne?
Bak görürsünüz. Bu sefer ben kazanacağım bu yarışmayı. Geçen sefer de zaten ben kazandım. <laughs>
Bir kere. Ben bu yarışmayı kazanırım, tamam mı? Hayır. Hayır. Görürsünüz, ben kazanacağım bu yarışmayı. Peki siz hangi boyayı kullanacaksınız? Guaj mı, sulu boya mı?
Ben guaj boyayı kullanacağım. Belki de sulu boyayı kullanabilirim. Ama ben guaj boyayı kullanacağım. <laughs>
Of Baygın, hep kararsızsın. Peki sen Niloş? Hmm, onu da söylemeyeceğim size.
Niloş, sen niye bize hiçbir şey söylemiyorsun? Sen bizi sevmiyor musun yoksa?
Yarışmayı kazanmak istiyorum çünkü. Tamam mı? Ve ben kazanacağım bu yarışmayı. Hiçbir şey söylemem size.
Aman be, söylemezsen söyleme. Değil mi Neşe?
Aynen öyle. Ben de sulu boya kullanacağım. Ve kesin ben kazanacağım bu yarışmayı, görürsünüz.
Hayır ben kazanacağım. Hayır ben.
Durun. Durun durun. Şipşak'ın sesi geliyor. Hadi çizmeye başlayalım yavaştan. Hadi arkadaşlar.
Ay evet. Ay evet, cidden de öyle.
Ben başlıyorum çizmeye. Ben sizi dinlemeyeceğim. Görüşürüz.
Tamam hadi başlayalım o zaman. Hadi bakalım.
Evet sayın seyirciler. Yarışmacılarımız neler çizmiş? Hadi gidip bakalım. <laughs>
La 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 la. Kazanacağım bu yarışmayı. Ha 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 ha. Hepsini yeneceğim işte. Bir de eğlenerek yapıyorlar. Nasıl eğleniyorlarsa artık. Hem ben resimden özel ders aldım.
Vay be. Ne güzel resim çizmişim. Kesin yarışmayı ben kazanacağım. Acaba bunların resim öğretmeni kim ya? Hiçbiri güzel resim çizememiş. P.
Şipşak dayı hep laf atıyor anca. Ay evet ya. Bir bitmedi şu laf atmaları.
Evet ya. Çok haklısınız kızlar. Geliyor geliyor. Sürekli laf atıp gidiyor. Sanki kendisi çok iyi resim biliyor. Biz buradan sanat yapıyoruz.
Evet.
Sanat.
Aynen öyle. Bir de öğretmeniniz kimsin deyip duruyor.
Benim öğretmenim çok merak ediyorsa gelsin ilkokuluma, ben öğretmenimle tanıştırayım. Hem benim öğretmenim çok güzel resimler çizer, biliyor musunuz? <laughs> Hmm, açıkçası pek beğenmedim ben bu çizimleri.
Belki öğretmenin çizer ama sanırım sen öyle çizemiyorsun şipş şipşak gibi lafları hak ediyorsun aslında.
<laughs> Daha bana laf bile söyleyemiyorsun. Daha şipşağı bile söyleyemiyorsun sen, doğru. Görelim bakalım hangimiz daha iyi çizmiş.
Çok biliyorsun.
Göster bana resmini. Göster bakalım.
Al bak.
<laughs> Ayakkabı çizmiş. Ayakkabı çizmiş. Hadi çocuklar. Süreniz azalıyor. Biraz hızlı olun.
Ha ha. En güzeli benimki oldu.
Senin kim oldu? Bence kesinlikle Şipşak benim resmimi seçecek. Çünkü Şipşak bence limonu çok sever.
Hmm.
<laughs>
Siz öyle sanın. Benimki bir kere en iyisi oldu, tamam mı? Görürsünüz. Kesin birinci ben olacağım işte.
Hadi o zaman seninle bir iddiaya girelim. Eğer birinci ben olursam bana limon alacaksın. Eğer sen olursan ben de sana ayakkabı almayacağım. <laughs>
Aynen canım. Kesin yaşanır bu. Üf. Aynen. Siz var ya bu gidişle zor kazanırsınız, tamam mı? Ben kesin kazandım.
Nereden biliyorsun kesin kazandığını? Hem Şipşak söylemedi ki sen kazandın diye. Belki de ben kazanacağım. <laughs>
Evet. Hem bu çizdiğin ne senin böyle be? Turuncu top mu? Portakal mı? Mandalina mı? Belli değil.
Neşe Neşe. Bir de benimkine bak. Çok güzel değil mi?
Hayır be. Şapşal.
Evet. Resimlerimizin son haline bakalım. Ve artık yarışmamızın büyük sahibini açıklama zamanı geldi. Ve ilk olarak üçüncüyü açıklıyorum. Üçüncü kişi Niloş.
Nasıl ya?
<laughs> Üçüncü oldu.
<laughs>
<laughs> Kesin birinci ben olacağım. <laughs>
Ben birinci olurum diye düşünmüştüm ama. Kesin yine bir işler var bu işte. <laughs> Aynen aynen.
Ama olamadın işte. Olamadın Niloş, olamadın Niloş, olamadın Niloş.
Of ya.
<laughs> Ve şimdi yarışmamızın ikincisini açıklıyorum. İkinci kişi Baygın. <laughs> Ne? İkinci mi oldum? Yani birinci Neşe mi?
<laughs>
Aa, ama genelde birinciler açıklanırdı. Şapşik. Neden benim ikinci olduğumu söyledin? <laughs> Hile var kesin. Hile var. Niloş'a katılıyorum ben de.
Aynen kesin vardır.
Ve ödül Neşe'ye gidiyor. Neşe bu yarışmayı kazanıyor. Ve bizden bir adet rengarenk şapka kazanıyor.
Oley! Birinci ben oldum işte. Ha ha, kazandım. Yendim sizi. Ayakkabımın hepinizi yeneceğini biliyordum, tamam mı? Hakkımız yendi.
Bence de hakkımız yendi.
Of.
Kesinlikle sana katılıyorum.
Of, bir susun artık yeter. Ödülümü almak istiyorum.
Haftaya yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>